Merhaba arkadaşlar, ben Arü Türkoloji Kulübünden Taner. Bugün Türkoloji ve Türk Dil Biliminin uluslararası alandaki en önemli isimlerinden biri olan Lars Johanson ve onun bilim dünyasına yaptığı en büyük katkıları hakkında konuşmak istiyorum. 1936 yılında İsveç Köping'de dünyaya gelmiş, 1950 ile 59 yılları arasında Uppsala Üniversitesi'nde Cermen dilleri, Slavistik Türk dilleri ve Sanskritçe eğitimini görmüştür. Bu çok yönlü eğitim onun ilerleyen dönemlerde iyi bir dil bilimci olmasını ve çok yönlülüğünü de beraberinde getirmiştir. 1965 ile 71 yılları arasında yine aynı üniversitede çalışmış, 1966'da doktora derecesini, 73'te ise profesörlük unvanını almıştır. 1981 yılından itibaren Almanya'da Mainz Üniversitesi'nde çalışmış ve emekliye ayrılmıştır. İsveçli Türkolog Profesör Doktor Lars Johanson Almanya'da da Türkolojiye katkı sağlamıştır. Özellikle Mainz ekolü olarak adlandırılabilecek dil bilimsel Türkolojinin en önemli isimlerinden biri haline gelmiştir. Aynı ekol yine aynı anlayışla öğrencilerince devam ettirilmektedir. Bilimsel çalışmalarının yanı sıra yönettiği Türkoloji yayın dizisi ve Turkish Languages adlı dergi Türkolojinin önemli yayın dizilerindendir. Johanson hakkında son olarak eklemek istediğim bir diğer bilgi ise Türkiye Cumhuriyeti Liyakat Nişanı sahibidir. The Turkish Languages yani Türk Dilleri. Bu eser Johanson'un editörlüğünü üstlendiği ve büyük bölümünü kaleme aldığı Türk dilleri üzerine dünya çapındaki en kapsamlı bilimsel kaynak olarak kabul edilir. Türkoloji ve dil bilim alanındaki çalışmalar için standart bir başvuru kitabıdır. Eser yalnızca Türk dillerini tanıtan bir kaynak değil, aynı zamanda bu dillerin yapısını, tarihini ve birbirleriyle ilişkilerini bilimsel temelde sistemleştiren en kapsamlı çalışma özelliğini taşır. The Turkish Languages ilk kez 1998'de yayımlanmış, daha sonra güncellemelerle zenginleştirilmiş bir başvuru kitabıdır. Eser, Türk dillerinin geniş bir coğrafyaya yayılmış ve tarihi çağdaş lehçelerini ayrıntılı biçimde ele alır. Türkçeden Yakutça'ya, Çuvaşça'dan Türkmence'ye kadar 30'dan fazla dil ve lehçe bu kapsamlı yapıtta hem tarihsel hem de yapısal yönleriyle incelenmiştir. Bu eseri önemli kılan noktalardan biri de Türk dilleri üzerine dünya çapındaki araştırmaların ortak bir çerçevede buluşmasını sağlanmasıdır. Johanson'un hem editör hem de yazar olarak katkısı eserin bilimsel derinliğini belirleyen en temel unsurlardan biridir. Özellikle onun dil temasına yönelik kuramsal yaklaşımı yani kopyalama kuramı bu kitapta Türk dillerine uygulamalı bir biçimde yansıtılmıştır. Bu sayede eser sadece tanıtıcı bir kaynak değil, aynı zamanda kuramsal bir rehber niteliği kazanmıştır. Bugün Türk dillerinin yapısı, sınıflandırılması ve tarihsel gelişimi konusunda çalışan hemen her araştırmacının başvurduğu ilk kaynak hala The Turkish Languages olmaya devam etmektedir. Eserde hem Türk dilleri üzerine yapılmış araştırmaların bir sentezi hem de Türk dillerinin uluslararası platformda kazandığı saygınlığın bir göstergesidir.
Yalnızca Türkiye Türkçesinin değil, genel olarak Türk dillerinin görünüş zaman sistemine ilişkin araştırmaların temelini oluşturan öncü bir yapıttır. Eserin en dikkat çekici yönlerinden biri Johansson'un sadece biçim birimleri açıklamakla yetinmeyip bunları tipolojik ve işlevsel bir çerçevede değerlendirmesidir. Çalışma aynı zamanda Türk dillerinin ortak yönelim kategorilerini açıklamada kullanılan modern teorik kavramların çoğunun temelini oluşturmuştur. Sonuç olarak Profesör Doktor Lars Johanson, Türk dilleri araştırmalarına yeni bir soluk getiren, dil biliminin kavramlarını Türkolojiyle buluşturan ve uluslararası ölçekli bir etki yaratan ender bilim insanlarından biridir. Onun çalışmaları Türk dillerinin sadece tarihsel metinlerde değil, yaşayan ve gelişen birer dil ailesi olarak anlaşılması açısından hayati önem taşımaktadır. Hem akademik dünyaya hem de yeni araştırmalara yol gösteren bu eser, Lars Johansson'un Türk dilleri çalışmalarına yaptığı en kalıcı katkıdır.